Evet, Kukuli'ye kocaman bir alkış gelsin şimdi arkadaşlar.
Diyecek yok keyfime, dans ediyor bir de arkadaşımın halinde oyna oyna ne güzel dünya.
Velilerimiz, sizlere ben teşekkür ediyorum. Teşriflerinizden dolayı bizleri sevip güvenip yavrularınızı burada eğlenmelerine zemin hazırlayan ekibimize vermiş olduğunuz güvenden dolayı iyi eğlenceler diliyorum. Kayserimizde rutin belediyecilik diye nitelendirilen çalışmalarımızın yanında çocuklarımızın, gençlerimizin sosyal yönünü zenginleştirmek, onları geleceğe hazırlamak adına da değişik etkinlikler yapıyoruz. Bunlardan birisi de Kültür Daire Başkanlığımızın yaptığı bu etkinlikler.
Peki, sahnemizi beğendin mi? Bence etrafa bir göz atmalısın.
Hmm, güzel.